Değerli izleyiciler, Satoshi TV izleyicileri ve Bitcoin'e gönül vermiş tüm izleyicilerimiz efendim. Ekran başına hoş geldiniz. Bu hafta belki de Satoshi TV'deki bu programımızın manzarasına yakışan en güzel konuğumuz olacak. Bizlerle birlikte Mine Uzun bizlerle birlikte efendim. Ve tabii merkezimizde Bitcoin var. Başlayalım. Hoş geldin Mine. Gerçekten de bu boğaz manzarasına çok yakışmış oldun ve çok güzelsin her zaman olduğu gibi ve başarılarından ve işinden konuşacağız tabii ki güzelden ziyade.
Çok teşekkür ederim. Çok naziksin.
Ve değişmiyorsun.
<laughs> Bilmiyorum, umarım değişmiyorumdur.
Hiç değişmiyorsun gerçekten de. Günümüz o kadar çok hızlı ilerliyor ki bir taraftan dijitalleşmeyi konuşuyoruz, bir taraftan maalesef değişen dünya şartlarını, savaş gibi bunları konuşuyoruz ve değişen dünyayı tartışacağız. Aslında Info Yatırım'da kurumsal iletişim direktörü olarak medyanın başka bir boyutunu da yapıyorsun ama yatırımcıya hizmet anlamında hem kamera önünde olduğun hem kamera arkasında hem yatırımcının yanında sağında solunda en çok hangi taraf senin için heyecan verici?
Valla hepsi benim bebeklerim. <laughs> Aslında birini seçmek benim için çok zor. Çünkü ben ilk iş hayatına atıldığımda borsa tarafıyla bir işte yatırım uzmanı olarak atılmıştım. SPK'nın çok ciddi lisanslama sınavları vardı. O zamanlar çok daha ağırdı.
O zaman da ciddi miydi bu kadar? Daha zor değil mi?
Çünkü pasta çok daha küçüktü, kaynağa ulaşmak çok daha zordu. İşte yayın öncesi konuştuk, böyle yatırımcılara gider böyle yanlarına oturur. Bana bu işi öğretin öğretin diye diye aslında yatırımcılardan öğrenmeye çalışırdım. Çünkü öğrenmek için çok az yer vardı.
Hı hı.
Ama onlardan öğrenmek çok güzeldi. İyi ki de öyle öğrenmişim. İyi ki kitaptan değil de gerçek hayattan öğrenmişim diyorum. Sonrasında böyle çok ciddi sınavlar, akademik anlamdaki çalışmalar vesaire derken borsayla başladı benim aslında kariyerim.
Hı hı. Aslında hisse temelli başlıyorsun değil mi?
Tabii hisse temelli başladı. Zorlayıcı bir süreç oldu. Onu da oranın içinde aslında öğrendim.
Ne? Öğrenmeye başladım.
Medya yolculuğu öyle başladı. Bu sefer haber kovalamayı çok sevdim. Ekonomi haberlerini daha çok sevdim. İşte sonra derken tekrar hayat beni sektöre döndürdü.
Derken medyada çalıştığın zaman ne o medya eski medya ya da işte bakıldığı zaman ne piyasa şartları eski piyasa şartları gibi duruyor. Yani hepsinin teknolojiyle birlikte bir dönüşüm içerisine girdiğini de ben nacizane görüyorum. Sen böyle düşünüyor musun ve bu anlamda uyum sağlamak zor oluyor mu sence?
Pandemi benim çalışma hayatı için düşündüğüm şeyi gerçekleştirdi.
Hmm.
Yani ben pandemiden işte çalışma koşulları kötüleşti vesaire diye rahatsız olanlardan değilim. Aksine gerçekten bir işte binanın içerisine girmek mecburiyetinde olmadığımızı, iletişim kanallarının çok farklılaşabileceğini, işte burada Ulaşabileceğimiz, işte evinde televizyon olan insana, o gün o anda o televizyonu açmış olan insana, gazeteye ulaşabilen insana, gazete okuma alışkanlığı olan insana ulaşırken birdenbire her yaştaki insanın birdenbire cep telefonuna girdik. İşte YouTube vesaire <clears throat> gibi mecralar bütün telefonları bir televizyon haline getirdi.
Evet.
İşte Twitter keza aynı şekilde bütün telefonları bir haber ajansı haline getirdi. Tabii bir tarafıyla dezenformasyonun da çok olduğu, yanlış bilginin de çok yayıldığı bir süreç oluyor.
Ya da neye inanmak istiyorsan sadece onları takip ediyorsun. Bilgi doğru olsa da ama inanmadığın şeyi görmüyorsun gibi.
Tabii. Hem öyle hem de yanlış bilgilendirilebiliyorsun.
Türkiye'de finans sektörüne baktığımız zaman da hem gelişim hem değişimine birebir şahit oldun. Önemli bir kısmında. 5 milyon yatırımcıyı geçti Borsa İstanbul. Muhtemelen sizin de kurumunuzu arayıp hesap açmak isteyenler var. Türk yatırımcısı herhalde bitmek bilmeyen yıllardır o getiri arayışı devam ediyor.
Şimdi bir yanıyla bunu birkaç farklı yönden görmek lazım bence. Birincisi finansal değişimin neredeyse tamamına tanık olmuş olmak yaşı ortaya çıkartıyor. <laughs> Bundan çok mutlu olduğumu söyleyemeyeceğim.
<laughs> Ben 85'li olduğum için tam SPK'nın kuruluş yaşı.
<laughs>
O yönden.
Yani şöyle söyleyeyim, ben sektöre girdiğimde saat 10'da seans gongu çalıyordu, 12'de kapanıp ona biz birinci seans diyorduk. Sonra 14'te açılıyordu, 16'da kapanıyordu. 4'te biten piyasayı hayal et.
Sonra hep birlikte Karaköy'e gidiyordunuz herhalde.
O kadardı.
İşlemle <laughs>
Tabii. Yani o süreç, evet, o kadar ciddi bir değişimi görmüş olmak önemli bir zamanı da finansal piyasanın içinde geçirmeyi gerektiriyor. Pandemiyle birlikte aslına bakarsan yatırımcı sayısı çok fazla artmaya başladı. Yatırımcı sayısının artmış olmasından çok mutluyum. Yıllardır gözlediğimiz, yıllardır hayalini kurduğumuz, beklediğimiz şeydi aslında bu sektörün bu tarafında olan insanlar açısından bakılınca. Ama oraya kocaman bir ama koymak istiyorum. Finansal okuryazarlık çok kötü. Yani özellikle bu yeni yatırımcı işte halka arz süreciyle birlikte geldi. Çok başarılı halka arzlar yapılıyor. SPK'nın bu anlamda hakkını vermek lazım. İşte finansal piyasalar açısından, aracı kurumlar açısından vesaire çok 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 önemli bir kurum ve layıkıyla da işini yapan bir kurum. Çok ciddi yaptırımları, çok ciddi cezaları var ve caydırıcı olduğu için de <clears throat> insanı koruyor.
Yani kriterlerin dışına çıkanlara değil mi? Anladığım kadarıyla yaptırımı var.
Tabii yatırımcıyı çok ciddi koruyan bir kurum dolayısıyla. Ama işte bu halka arzlarla birlikte işte 3 lot, 5 lot dahi olsun alabilmek üzere gelen bir yatırımcı kitlesi oldu. Çocuğuna yatırım hesabı açan oldu, karısına açan oldu, kocasına açan oldu.
Aslında bu kulağa hoş geliyor normal şartlarda ama
Teyzesinin, tabii işte teyzesinin, kızının, amcasının, oğlunu açan oldu. Fakat orada bunların hepsi kulağa çok hoş geliyor. Kulağa hoş gelmeyen tarafı işte bilmem X firmasının halka arzına girdim yine, ne diyorsun diyor. Neden girdin, şirket ne iş yapıyor diyorum, bilmiyor.
Ne umuyorsun diyorum, para kazanacağım diyor. İşte ama yani ne kadarlık bir vade biçtin kendine diyorum.
Evet.
Hani finansal piyasalarda bunlar çok önemli sorulardır ya, ne kadar vade, parayı nerede kullanacaksın, ihtiyacın mı, tasarrufu mu vesaire.
Kesinlikle. İhtiyacın mı o para yoksa tasarrufun mu?
Ya bilmiyorum ki işte kaç tavan gider? Kaç lot gelir, kaç tavan gider? Çok uzunca bir süreyi ben bu sorulara cevap vermek ve aslında bunların önemli olmadığını söylemek, şirketin ne iş yaptığını bilmek, geleceğe dair projeksiyonunu bilmek üzere hareket etmek gerektiğini bir yatırımcı olarak anlatmaya çalışıyorum.
Evet.
Şimdi mesela Info'nun YouTube kanalında, Info Yatırım'ın YouTube kanalında şirketleri tanımak üzere, yakından tanıyalım diye bir seriye başladım.
Evet, onların da önemli yöneticilerini alıp aslında şirketin omurgasını anlatıyorsun, röntgeni çekiyorsun.
Evet, işte KAP okumuyor yatırımcı, kamuyu aydınlatma platformunu okumuyor.
Hı hı.
Orada yazan haberleri aslında konuşuyorum. Yani zaten halka açık şirketleri olduğu için çok özel, çok böyle sır olan bir bilgi ortaya çıkmayacak.
Evet, gizli bir şey değil.
Ama orada okumadığını yatırımcı ya da çalışmadığını işte bir 20 dakikalık bir programı izleyerek şey yapıyor, öğrenebiliyor. Senin yaptığın yayınlar da bu anlamda bence çok kıymetli. Çünkü bu dünya işte kripto dünyası vesaire çok kapalı bir dünya, çok kişinin çok anlamadığı bir dünya. Zengin olma hevesiyle sadece baktığı ama aslında çok derinliği olan bir yer. İşte senin yaptığın bu tip okuryazarlık yayınlarıyla birlikte en azından kafalarda hem bilgi oluşturuyor hem de o bilgiyi artırmak isteyen akıllı yatırımcı açısından da araştırma kapılarını açıyor.
Bir bilgileniyorlar değil mi? Sanki o sayı da çok değişmiyor ama Mine. Yani sen yıllarca ekranda da işte program yaptın. Şimdi bu tarafında da yapıyorsun. Yani bilmek isteyen taraf hep bilmek istiyor gibi geliyor. Yani biz bu yayını yaptık diye o hani ben öğreneyim bu işi diyen ben çok az insan olduğunu bir yerde de görüyorum ya da öyle mi düşünüyorum bilmiyorum ama bilmek istemeyen bir sürekli zaten tüyo kovalıyor Twitter'da fenomenlerin arkasında ya da sizin aracı kurum raporlarınızı bazen hiç okumuyor zaten. Yani onların fikrini değiştirebilmemiz biraz imkansız gibi duruyor bende.
Biz biraz onu kırdık galiba.
Hı hı.
Orada böyle bir arkadaşlar montajda bir nazar boncuğu falan koyarlarsa oraya çok sevinirim.
Doktor Erol hemen Emine'nin yanına hem güzelliğine hem de o zaman yatırımcıların
Teşekkür ederim. Yatırımcı tarafında ben şunu aşmaya çalışmak üzere işte Mert Yılmaz'la birlikte bir kitap yazdık.
alışkanlığına. Hı hı.
Yoksa O Sen Misin diye.
Evet.
O ürün gamı anlatan ama ürün gamını aslında bir evlilik üzerinden anlatan, işte çeşitli hayatları bir sebeple kesişmiş insanların bir arada olduğu ve her bir yatırım aracını aslında bir hikayeyle anlattığımız bir kitaptı.
Hı hı.
Orada işte bizim hedef kitlemiz kitabı yazarken de işte bir beyin cerrahıydı, apartman görevlisiydi, işte manavdaki işte çırak arkadaştı, bir kasaptı, bir eczacıydı.
Ya da bir kasap.
Yani finansal piyasalarla işi olmayan insanlardı. Dolayısıyla işte o kitabın çok iyi geri dönüşlerini aldığım için ben insanların artık o kadar bir şey bilmek istemediklerini, öğrenmek istemediklerini düşünmüyorum.
Hı hı. Gerçi mecburiyetten de değil mi? Enflasyon var Mine. İster istemez oraya da geliyorlar.
O da doğru. Ben finansal piyasaların ve ürünlerin çok teknik dille anlatıldığını, dolayısıyla işte cari açığı bir sürü kavramla açıklayabilirsin ki bize de öyle öğrettiler.
Kesinlikle.
Ama işte bankadan çektiğin krediyi günün sonunda gelirinle ödeyemediğin yerde cari açık verdiğini anlattığın hikaye hayatına oturduğu için insanlar açısından çok daha anlaşılır oluyor.
Aynen. Yani biraz daha böyle ona dokunarak değil mi anlatabilmek lazım?
Tabii işte orada işte Borsa İstanbul'da anlattık, vadeli işlem ve opsiyon piyasasında anlattık, işte hedge nasıl yapılır onu anlattık. Onlar da mesela en benim için zorlayıcı nokta kripto anlatmaktı.
Evet.
Kripto dünyasında çünkü önemli bir yatırım aracı o Bitcoin tarafı, insanların işte nasıl para kazanabildikleri, kendilerini koruyabildikleri, nasıl batabildikleri vesaire. Onu da mesela bir insan hikayesi üzerinden anlattık. Anlatırken bile benim kafama daha iyi oturdu, öyle söyleyeyim.
Değil mi?
Zor anlatımlar kullanıyoruz.
Ben ders anlatırken mesela o dersi anlardım. Hep böyle başarılı bir öğrenciydim. İşte üniversitede birincilikle bitirdim. Hep böyle anlatırdım arkadaşlarıma kantinde gelin işte dersi anlatacağım vesaire. Onlar gelirdi sırf sadece daha iyi anlayabilmek adına. Çünkü ezberliyorum vesaire bir şey oluyor.
Keşke senin gibi arkadaşlarım olsaymış üniversitede.
<laughs> Hep kütüphanede benim peşimdelerdi. Hepsine buradan sevgiler. Ama anlattığımız zaman çok başka bir noktaya geliyor. Bizim şöyle bir duruşumuz var aslında Mine. Yani Satoshi TV aslında anonim olan <clears throat> biliyorsun Bitcoin'i çıkarıp ismini paylaşmayan ve kendini merkeze koymayan bir rumuz gibi düşünebiliriz. Biz hiç diğer coinlere bakmıyoruz, altcoin'lere. Çünkü onun arkasında aslında blockchain ya da blok zincir sistemi kullanıp kendini merkeze koyan projeler var. Dolayısıyla hani onları riskini almaktansa bizim güvenli liman dediğimiz şey Bitcoin ve biz bunu bir hani al sat ya da günlük bakmaktan ziyade bir hani kumbara gibi bir koleksiyon gibi düşünüyoruz, sanat galerisi gibi. Dolayısıyla Bitcoin'i birazcık daha böyle başka bir felsefeden anlatmaya çalışıyoruz. Sana göre Bitcoin nedir? Yani arzı kısıtlı olması, bir daha çıkarılamayacak olması sende bir farklı duygu yaratıyor mu ya da beklenti?
Ya bir iktisatçı olarak bir şeye bir kere her şeyden önce arzı kısıtlı olan bir ürün tabii ki çok ilgimi çekiyor.
Evet.
Ruhum çok merkeziyetçilikten uzak olduğu için ruhuma çok hitap ediyor.
Evet.
Ama alışkanlıklarım, yetişme tarzım, işte eğitimimin vesaire içinde bulunduğumuz ve şimdiye kadar ki attığım adımlar daha böyle stabil ve merkeze yakın olduğu için ruhumla aklımı sürekli birbiriyle savaş halinde tutan bir ürün.
Baktığımız dünya, değil mi? Mantık ve kalp bir arada savaşta anladığım kadarıyla.
Evet.
<laughs> Kalbin kazanacak.
<laughs> Kalbim kazanacak galiba.
Peki yani Örneğin Türk lirası. Türk lirasının arkasında bir merkez var değil mi? Yani Merkez Bankası var diyelim. Şimdi alışık olduğumuz bu dünyada ya da Brezilya reali diyelim. Hani bu doğrusal orantıyı kurduğumuz zaman aslında o merkezin kendi parasını ya da kendi ürününün arkasında durmadığını da görüyoruz. Yani bu bir hayal kırıklığı yaratıp aslında güvenli olanın arkasında bir merkez ya da ben güvenliyim diye bağırmayan bir ürün olduğunu düşünmemiz gerekmez mi sence? Çünkü bu hayatta herkes ben güvenilirim diyor. Ben çok samimiyim, ben çok şöyleyim diyor. Ama böyle...
Ya doların üzerinde We Trust in God yazar.
Hı hı.
Sonuçta <laughs> Emre Hoca onu çok güzel anlatıyor. İşte dolar ne olur hocam diyorum. Allah'ın dediği olur diyor. Çünkü <laughs> Allah bilir diyor.
Allah bilir. <laughs>
Şey işte We trust in God.
Evet.
Allah'a inanıyoruz ya. Allah diyor sonuçta dövizin üzerindeki şey yazı bile. İşin esprisi bir tarafa, şimdi Türk lirasının arkasında ya da Brezilya örneğini verdiğim Brezilya realinin arkasında tabii ki işte merkeziyetçi olan bir otorite var.
Hı hı.
Ama o otorite onu ne kadar güçlü kılıyor tartışılır demeyeceğim, güçlü kılmıyor çünkü.
Kılmıyor.
Yani bugün cebindeki 100 lira yarınki 100 lirandan çok daha ucuz durumda. Yani şey yapamıyorsun, ters söyledim özür dilerim. Yarınki 100 lira çok daha ucuz kalacak.
Ucuz olacak, evet.
Yani bugün harcadın harcadın onu.
Ha, evet.
Harcamadın değeri düşecek.
Arjantin o yüzden bütün kafeler doluymuş bu arada. Çünkü yarın bunu yiyemeyeceğim diyor ve hayat pahalı ve fakirlik had safhada ama yiyor.
Türkiye'de de değil mi? Valla Arjantin'e kadar gitmeye gerek yok. Bir gözlem için gidebilirim tabii. <laughs> Şöyle bakayım orada ne oluyor diye.
İşte ben bizi olumsuz anlatmamak adına örneği o taraftan verdim.
<laughs>
<laughs>
Ya olumsuz anlatmamak, anlatmak değil bu bence.
Evet.
Sonuçta eğer teşhisi doğru koyarsak, Türkiye çok güçlü bir ülke. Türkiye'nin üretim imkanları fazlasıyla o kasları güçlü.
Evet.
Dolayısıyla o kasları birazcık çalıştırmak lazım. Genel kabul görmüş politikalara dönmek lazım. Bütün bunlar sonuç itibariyle senin cebindeki parayla ne yapacağını çünkü belirleyen bir hikaye oluyor. Ya inanır mısın, ben evinde süpürgeye ihtiyacı olmayıp süpürge alan insan tanıyorum. Çünkü o parayı ne yapacağım diyor.
Ne yapacak?
Bitcoin'e yatır. <laughs> Diyormuşum, yatırım tavsiyesi değil tabii ki bunlar.
Yani en azından evet, yani biraz böyle hani eve makine almak, şunu almak, bunu almaktan ziyade evet.
Ya da bir kahve almaya gidiyorsun. Bir tane kahve almak yerine orada satıcı arkadaş diyor ki işte 15 gün sonra zam gelecek. Senin de cebinde para varsa kahveyi bir tane almıyorsun da 5 tane alıyorsun.
İki, beş tane alıyorsun, evet. Ben iki tane alıyorum, sen beş tane alıyorsun.
Bunun adı stokçuluk değil.
Sen bayağı stokçusun.
Stokçu demezsek sevinirim.
<laughs> Anladığım kadarıyla kahvelerdeki raflarda olmaması sebebi sensin Mine. Çok içiyor musun kahve? <laughs>
<laughs> İçiyorum.
Herhalde haberciliğin verdiği bir şey değil mi? Yani orada çok herkes baktığın zaman stresli ve işte rakamlar akıyor.
Tabii.
Bu kadar çok rakam üzerinden ve değişen bir şey üzerinden iş yapmak bazen seni de başka bir şekilde arınmana da sebep olmuyor mu sence? Yani başka bir ruh haline bürünmen gerekmiyor mu yoksa normal hayatı da bu kadar çok rakamlar gibi sürekli değişiyor musun?
Valla yani oldum olası o rakamları takip ettiğim için bilmiyorum başka türlü bir hayat yaşasaydım nasıl olurdu.
Ya hep o dünyaya bakıyoruz ve çok stresli bir dünya çünkü sürekli bir haber akışı geliyor.
<laughs> Fikrim yok.
İşte Çin'den, Güney Kore'den, şuradan, buradan ya da işte bir de bu internetle birlikte aslında bütün dünyanın derdi de sanki ortak oldu gibi. Eskiden Türkiye'nin lokal dertlerine bakarken şimdi tüm dünyayı takip etmemiz gerekiyor. O yüzden biraz böyle tüm dünya insanlar daha dertlendi gibi geliyor ya da daha kayıtsız oldu bunun sonucunda da.
Ben daha kayıtsız oldukları görüşündeyim.
Hı hı.
Çünkü dertlenilse dert çözülür. Demek ki dünyanın ortak problemi, ortak dertlerinin olmaması. O dertlerle dertlenmemek. Çözmüyor ki kimse. Yani şu anda gerçekten gemisini yürüten kaptan haline geldi.
Evet.
Türkiye için söylemiyorum bunu sadece.
Bütün dünyada böyle, evet.
Bütün dünya açısından bakınca öyle. Soruna gelince bilmiyorum. Yani o borsada senin de çok aşina olduğun ekrandır. Böyle kırmızılar yanıp söner, yanıp söner ya. Ben de mesela seans bittiğinde ve oradaki rakamlar durduğunda böyle kalp grafisinin şöyle gitmeye başlamasını hep çağrıştırdığı için ben seans kapandığında çok mutsuz olurum.
Bir anda söner böyle değil mi? <laughs> Gri olur. Evet.
Seans açıldığında böyle içime birdenbire bir umut dolar. Çünkü işte hissenin fiyatı düşse de, hissenin fiyatı çıksa da bir şeyler var orada.
Evet.
Hala bir şey olmaya devam edecek.
Değişiyor.
Dolayısıyla ben oldum olası fiyat, oldum olası haber takip ettiğim için bilmiyorum başka türlü hayat nasıl olurdu. Ama sevmezdim herhalde öyle bir hayatı.
Aslında bu zamanla ilgili tartışmaya da götürüyor. Çünkü zamanla ilgili bir kesinlik yok. Biz şu anda insanoğlu olarak zamanı bu şekilde tanımlayabiliyoruz.
O Matrix'e mi geliyoruz?
Yok yok, şey anlamda söylüyorum. Yani en iyi zamanlama için stabil olmamak gerekiyormuş. Örneğin bir adamı ıssız bir adaya koyduğun zaman bir anda algısı gidiyor. Çünkü orada değişen hiçbir şey yok.
Derler ya bisiklete pedalı hep çevireceksin, durursan düşersin mantığı.
Evet. Kesinlikle orada da. O yüzden hayatın devam ettiğini göstermek için bolca efendim ekrana bakın ama stres olmayın yatırım yaparken. <laughs>
Oraya yalnız bir parantez açacağım. Ekrana gerçekten kendinize hakim olabiliyorsanız bakmaya devam edin. Bazı dönemlerde özellikle bu panik satışlarının vesairenin geldiği dönemlerde o ekranı biraz kapatıp bakmamak da iyi bir fikir olabilir. Ki ben bunu çok öneriyorum.
Kesinlikle. Bence daha belki yüksek karlar vardır, bilmiyorum. Böyle bir şey yaptınız mı araştırma sonucu ekrana bakıp da ya da işlem. Gerçi kimse söylemez ki ben bakıyorum ya da bakmıyorum diye.
Yo, söylüyorlar.
Hı hı.
Daha doğrusu şöyle oluyor. Keşke seansı vardır, sen bilirsin. Keşke şöyle yapsaydım, keşke böyle yapsaydım. Ben oradan biliyorum o seans, tabii ki kapandıktan sonra keşke seansı, işte birinci seans, ikinci seans, keşke seansı.
Borsa açıldıktan önce mi sonra mı oluyor bu seans? Seans bitince. Keşke seans.
Keşke seansı açıldığında diyor ki keşke bunu şuradan verseydim, keşke bunu buradan alsaydım. Diyorum ki arkadaşım keşke bitti yani, keşke seansındayız zaten yani kapa orayı.
Bitti.
İşte bir dahaki sefere böyle bir işte panik hali olduğu zaman kapatacağım ekranı, ben bakmayacağım diyen yatırımcı çok tanıyorum.
Aslında kendine zarar veriyor. Çünkü o keşkelerle birlikte bir korkuya itiyor kendisi ve yeni kararında başka bir şeye dönüştürmüş oluyor.
Tabii.
O yüzden dükkanı kapatacaksın. Yani akşam eve gittiğin zaman da eşinle, dostuna, sevdiklerine, değil mi?
Tabii.
Hani çok klişe olacak belki ama borsacıların en çok yaptığı şey böyle sürekli olarak hisse konuşuyorlar, sürekli olarak tahtalardan bahsediyorlar.
Tabii tabii.
Ben günün sonunda piyasayı konuşmayı çok sevmiyorum ama komşular soruyor tabii ki doları.
<laughs> Doğal olarak. Ya bizim kendi aramızda yaptığımız espriler falan bile o hale dönüştü. Geçenlerde bizim de yine çok sevdiğim bir arkadaşım Sertaç Akeke çok başarılı.
Ve çok başarılı bu arada. Evet.
İşte Twitter'da bir takipçi sayısına denk gelmiş. İşte bir artıyor, bir azalıyor, bir artıyor, bir azalıyor. Bir kişiden bahsediyorum. Dirence geldim herhalde, kıramıyorum bir türlü <laughs> diyordu. Direnci kırdı gidiyor şimdi.
Evet, hayatı her şeye sokabiliyoruz gerçekten de. O zaman yine birazcık böyle sana ciddi finans sorularının dışında biraz Bitcoin'e dair fikirleri soracağım ve Bitcoin bölümüne devam ediyoruz. Devam ediyoruz efendim ve Mine Uzun'la birlikte aslında Bitcoin'e birazcık farklı pencereden bakmaya çalışacağız. Örneğin onlardan bir tanesi Satoshi arası. Hani ya Mine, Türkiye'de Bitcoin'e ilgi çok az. Hani lütfen yani benim de ismimi söylemeden hani Satoshi'nin kim olduğunu, Bitcoin'e bir Türkçe isim bul.
Bilemedim ya, keşke daha önce söyleseydim, düşünseydim ben bunu. Yayının sonuna kadar düşüneyim bir taraftan, diğer sorulara cevap verelim.
Ya da birlikte düşünelim. Mesela Bitcoin senin için en böyle cezbeden ya da mesafeli olmanı sağlayan özelliği nedir?
Gizli olması.
Gizli olması. O zaman gerçi bunu bütün milyonlara anlatacağız değil mi? Mesafeli olmasından ziyade.
Yani gizli olması, şey olması, merkezden uzak asi derdim.
Asi.
Hı hı.
Yeni ürünümüz <laughs> şey gibi oldu.
Beğendin mi?
Bu ana medya kanallarındaki diziler gibi. <laughs> Yakışıklı doğudan gelen bir genç, zengin bir kıza. <laughs> Asla buluşamazlar.
Asi derdim çünkü şey var yani ruhunda böyle bir, ya da serseri mi diyeyim, ruhunda bir şey, protest duruş var, bir asilik var yani.
Protest duruş. Aykırılık. Evet. Bu aykırı duruşuyla birlikte sence hangi sanat dalı olurdu?
Hmm.
Yani müzikal de yapabilir, opera da yapabilir, heykel de yapabilir.
Resim olurdu herhalde.
Ne resmediyor? Geleceği. <laughs>
Yani bilemiyorum, geçmişi de anlatır çünkü.
Evet.
Geçmişten geleceği çok bambaşka. Yani bir resme baktığın zaman o tablo seni geçmişe de götürür, geleceğe dair de hayal kurdurur ya.
Ne gördüğüne bağlı aslında değil mi?
O yüzden işte bir Dali tablosuna da bakıyor olabilirim, bir Picasso tablosuna da bakıyor olabilirim. Ama mutlaka böyle aykırı çizgileri olan, böyle oradan oraya savrulan bir şey tablo olurdu.
Evet. 14 senede gerçekten de değil mi? Pandemiye bir taraftan yasaklanmaya çalışılıyor vesaire. Ve arkasında bir merkezi yok. Aslında bir yolculuk ya bakıldığı zaman işte arkasında merkezin olmaması da onu birazcık daha güçsüz de gösterebiliyor ama bir taraftan da güçlendirdi de aslında zaman içerisinde.
Öyle bir taraftan işte Dali örneğini ya da Picasso örneğini vermiş olmamın nedeni de eğer bir sanat dalı olsaydı bu bir resim olurdu. Ressamı taklit edilemez olduğu için belki de öyle bir çağrışım yapıyor bende.
Kendine en yakın gördüğün, çünkü yatırım araçlarında ben bir ruhu ya da karakteri olduğunu düşünüyorum. Yani sen bir yatırım aracı olsaydın aslında hangi yatırım aracı olurdun?
Ben net hisse senedi olurdum.
<laughs> Birazcık banka mı, ulaştırma mı? Hangi?
Değişirdim sürekli. <laughs>
<laughs>
Ne olurdum acaba? Bank, bilemiyorum. Yani her döneme de öyle.
Ama bir neden hisse senedi örneğin? Yani hisse senedinin bakıldığı zaman o da kaybettirebiliyor ya da kazandırabiliyor.
Kayıp kazancından ziyade işte bir yani hisse senedi piyasası belki de benim işte ilk yaptığım iş olduğu için kendimi yatırım ürünlerinden hep ona daha yakın hissettim.
Böyle bir yanın var mı? Hı. Yakın buldun.
Bir de tabii şimdi enflasyon karşısında kendini korumanı en iyi sağlayan ürünlerden biri kuşkusuz hisse senedi. Yani döviz için aynı şeyi söyleyemiyorsun çünkü çeşitli kontroller gelebiliyor. Altın keza dünyadaki başka gelişmelerden, değişmelerden bir anda etkilenebiliyor. Ama hisse senedi öyle değil. Hisse senedini tanıyorsun, hisse senediyle arkadaş oluyorsun, dost oluyorsun, aşık olma. Ama o bir yolculuk, bir serüven aslında. Yani pek çok şirket var mesela Borsa İstanbul'da şu anda işlem gören.
Hı hı.
O şirketlerin çok büyük bir çoğunluğu benim arkadaşım diyebilirim. Pek çoğuyla dostluk yaptım diyebilirim ve şirketi şirketin sahibi kadar neredeyse anlatabilirim. O yüzden hisse senedi olurdum.
Anladım. Yani aslında yakinen bir temas var ve onu daha net bir şekilde tanıyorsun.
Evet.
Bir netlik var anladığım kadarıyla. Şirketle ilgili her şeyi biliyorsun. Dolayısıyla da kendinle ilgili ya da karşıdaki insanı da herhalde tanımayı çok istiyorsun. Yani böyle bir hani gri tablo olmayacak senin için.
Evet. Ben Beşiktaşlıyım.
<laughs> Ya siyah ya beyaz.
Ya siyah ya beyaz.
<laughs> Buradan da çarşıya selamlar o zaman. Çok koyu Beşiktaşlısın gerçekten de. Mine Uzun deyince de evet, kongre üyesi.
Kongre üyesiyim ben.
Yeni sezondan umutlu musun bu arada?
Ben Beşiktaşlıyım işte. Ben her sezondan hep umutluyum. <laughs> Hep lider oluyoruz.
Bizim Bitcoin'e bakış açımız gibi. Bir Bitcoin işte bir Bitcoin diyoruz biz.
Beşiktaş, Beşiktaşk benim için.
Kesinlikle. Başarılar diliyorum yine. Çok çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Hem sizin tarafı konuştuk hem Bitcoin'i konuştuk. Var mıdır eklemek istediğin?
Çok güzel, çok keyifli bir yayın oldu. Takip ediyorum yayınlarını, izliyorum. Çok da keyif alıyorum izlerken.
Çok teşekkür ederim.
Çok da öğreniyorum bir tarafıyla. Çünkü benim açımdan biraz daha gri bir alan kripto alanı.
Hı hı.
Okumaya, anlamaya, sizlere izleyerek bilgimi artırmaya da mümkün olduğu kadar çalışıyorum.
Teşekkür ederim ben de bu yayın için.
Ben teşekkür ederim. Yani iki tarafın da aslında geleneksel taraf, medya tarafı, birçok tarafın bir arada olup başka bir ortak bir şey üzerine konuşması bence çok kıymetli.
Kesinlikle.
O yüzden çok çok teşekkürler. Bitcoin'i de böyle fiyatına bakmadan almanı nacizane tavsiye ederim. Birazcık böyle bir uzunca bir süre bir kumbara yaparsan çok keyifli olabilir.
Peki, kesinlikle dikkate alacağım bu önerini.
<laughs> İnşallah Bitcoin fiyatı da çıkar da en azından hani fiyat anlamında Mine'yi de mutlu etmiş olur diyelim.
Teşekkür ediyorum.
Görüşürüz.